Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce damlama sulama sistemi alımı işi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize dört istekli teklif vermiştir. Turanlar Yapı Limited Şirketi, Ant Tarım Makinaları Limited Şirketi, Tekno Tarım Limited Şirketi ve Güçlü Avrasya Limited Şirketi. E, Turanlar Yapı Malzemeleri Limited Şirketi'nin teklifini açıyorum. Turanlar Yapı Limited Şirketi'nin teklifi yedi milyon iki yüz yirmi beş bin Türk Lirası. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat mektubu sunmuş, miktarına yeterli diyoruz. Yeterlilik bilgileri tablosunu açtığımızda bilgilerinin doldurulmuş olduğunu var diyoruz. Bir sonraki isteklimiz Ant Tarım Makineleri Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi altı milyon dört yüz on sekiz bin yedi yüz yirmi. Uygun diyoruz. Teminat mektubu sunmuş, miktarına yeterli diyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Yeterlik bilgileri tablosuna var bilgilerinin doldurulmuş olduğunu gördük. Bir sonraki isteklimiz Teknotar Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi altı milyon yüz kırk sekiz bin. Teklifine uygun diyoruz. Teminat mektubunu sunmuş, miktarına yeterli diyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Var diyoruz. Son isteklimiz Güçlü Avrasya Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz.
İsteklinin teklifi yedi milyon dört yüz doksan dokuz bin yedi yüz altmış altı lira otuz bir kuruş. Uygun diyoruz. Nakit olarak yatırmış miktarına yeterli diyoruz. Teminatı. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Buna da var diyoruz. Böylelikle ihalemize teklif veren firmaların tekliflerini başarılı açtık. İhale, idaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet sekiz milyon yedi yüz kırk beş bin dokuz yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. Oturumumuzu burada sonlandırıyoruz.